Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma evime hoş geldiniz. Canlarım, can dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin. Hayırlı akşamlarımız olsun inşallah canlarım. Bugün Fenomen babaanne mantı yaptı. Evet canım, ev yapımı hazır değil canlarım. Baharat, salça, pul biber, nane. Normalde böyle pişiririz de yumurta şöyle üstüne kavurup koyarız da o daha güzel olur, toz biber. Bunu yengem yaptıydı kaç sene önce öyle, onlar öyle seviyorlar. Sarımsağı da döküyorsun üstüne. Evet canım, salatamız var. Marul, roka, yeşil soğan. Oo, işte öyle. Evet canlarım. Bu böyle pişirdi.
Ey mantı var, mantı var, mantı varın vakti var.
He, mantı var var.
Mantı vara gelenin cennette beş tahtı var.
He, kurban olurum.
Mantı vara gelenin cennette beş tahtı var.
He, mantının bir vakti var da. Bu normal şöyle düz kesilmiş arkadaşlar.
Mantı varım açıldı, kokuları saçıldı.
He, saçıldı saçıldı.
Anasına müjde olsun, kızın bahtı açıldı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anasına müjde olsun, kızın bahtı açıldı.
Mantıların vakti vardı. Bunu öğlen serinlikte yersen. Evet. Arkadaşlar. Şehirde olunca, içeride olunca vakti.
Ey hezine hezine, kürkü düşmüş dizine, oturmuş yol üstüne, kimse bakmaz yüzüne.
Oh.
Oturmuş yol üstüne, kimse bakmaz yüzüne.
Bismillahirrahmanirrahim.
Söğüde yılan aktı, dalını kıra kıra. Bana bir yiğit baktı, terini sile sile. Bana bir yiğit baktı, terini sile sile.
Bismillahirrahmanirrahim.
Karşıda koyun kuzu, kıvrım kıvrım boynuzu. Yok demen yoksul demen, yiğit.